Hemen Sahil Park'ın girişinde çok güzel bir satış alanı var. Kamp ürünlerinin satışı yapılıyor burada. Poligon Park diye geçiyor adı. Ee, burada atışlar yapılıyor. Güzel silahlar var gördüğünüz gibi. Ve e, işte yedek kıyafetler var. Bunun haricinde satılık brandalar, tüpler, ocaklar. Birbirinden farklı güzel outdoor kıyafetleri ve ocaklar için kartuşlar bulunuyor. Atlas Girişimciliğin kurucusu Mahir Hoca'nın yanına doğru gidiyoruz. Mahir Hoca ile keyifli bir sohbetimiz olmuştu bizim. Gerçekten çok keyifli, neşeli bir insan. Şimdi yavaş yavaş yanına da gidelim. Hem Atlas Girişimciliği tanımış olalım, hem de faaliyetlerle ilgili küçük hap bilgiler içeren detayları görmüş oluruz. Mahir Hocam, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ee, önce sizi bir tanıyalım istiyorum.
Evet.
Daha sonra da faaliyetlerinizle ilgili bilgilendirmeler yaparsanız seviniriz.
Ee, Mahir Bayrak. E, yirmi yıl T S K'da görev yaptım. iki bin yedide e, S A T Sualtı Taarruz eğitimini aldım. Ve e, oradan ayrıldım. E, iki bin on dokuzda emekli oldum. Atlas Girişimcilik iki bin on ikide e, aktif olarak faaliyetlere başladı. E, ve e, hocalarımız Enis Hocam, e, Zişan Hocam'la birlikte e, biz bu konsepti kurduk. Tabii bu kadronun arkasında kendi alanında profesyonel e, Namık Ekin e, gibi değerli hocalarımızla birlikte faaliyet göstermekteyiz. Biz Sahil Kamp'ta ne yapıyoruz? Sahil Kamp'ta hayati idame doğada yaşam eğitimi veriyoruz. İki tane eğitim alanımız var. Kampçılıkla eğitimi ve malzeme tedariğini birleştirdik. Ee, doğada sakatlanmalar, gemicilik bağları, yön bulma, airsoft atışları ve airsoft poligonları olmak üzere birçok alanda faaliyet göstermekteyiz. Ee, dalış ve cankurtaran eğitimlerimiz var. Karamürsel'de Karsat'la birlikte çalışmaktayız ve İstanbul'da da aynı şekilde dalış eğitimlerimiz var. Ee, birçok alanda faaliyet göstermekteyiz. Sizleri de bekleriz. Atlas e ticaret nokta com açılmıştır. Yurt içi kargo ile çalışmaktayız. Türkiye genelinde ürün ve malzemelerimizi, e, göndermekteyiz.
Tedarik süremiz ne kadar hocam? İnternet sitesi üzerinden ben bir ürün almak istediğimde e, ortalama kaç gün içerisinde elime ulaşır ve ürün olarak hangi çeşitler var? Ürün çeşitlerimiz neler?
Bizler outdoor ürünü satıyoruz. Şu an hazır halde üzerimizde bulunduğu parakot bileklikten tutun da, e, polarımıza kadar, e, taktikal pantolonumuza tutun da ürün yelpazemiz budur. Kendi alanımızın dışına çıkmıyoruz. üç iş gün içerisinde elinizde oluyor. yüz elli T L ve üstü ücretsiz bir kargo hizmetimiz var. Ee, herhangi bir ürünlerimizle ilgili herhangi bir ufak bir sıkıntı çıktığında hiçbir şekilde misafirimiz ve müşterimizle diyaloğa fazla girmeden direkt geri talep edip ücretsiz bir şekilde yeni ürünü misafirlerimize takdim ediyoruz.
Çok güzel. Güven de sağlamış oluyor aynı zamanda bu.
Kesinlikle.
Ee,
Ee, önümüzdeki hafta itibariyle de, e, Namık Ekin tişörtleri imzalı olarak da satışa sunulmakta.
çok güzel.
E, hocam peki buradaki faaliyet alanlarınız nelerdir? Burada satış e, var gördüğüm üzere. İşte kartuşlar olsun, gaz kartuşları olsun, yedek kıyafetler olsun. Atış poligonu var sanırım. Burada atışlar da yapılıyor.
Evet. Bizim burada üç tane iş ortağımız var. Ee, uzun zamandır çalıştığımız. Bunlardan bir tanesi Orkamp. Orkamp'ın A'dan Z'ye bütün ürünlerimizi hem Atlas Store'da satmaktayız. Aynı zamanda atlas e ticaret nokta com'da da. Gördüğünüz gibi araç üstü çadır Mekik Motors'la e, iş ortağımız. E, her aracın üzerine olabilecek şekilde e, iş ortağımız olarak Mekik Motors'un ürünlerini satmaktayız. Ve Ergin Oyun. Ergin Oyun'la da Airsoft poligonları ve aynı zamanda e, Airsoft atışları ve silah ve e, B B gibi e, bütün şarjör ekipmanlarını satmaktayız. Bu üç tane iş ortağımızla birlikte e, Türkiye'de birçok fuara girmekteyiz.
Çok güzel.
E, Macera Sporları Fuarı, Bot Show ve aynı zamanda e, İsmarina Kartal'da da Atlas Girişimcilik olarak tanıtım ve fuar organizasyonlarına katılmaktayız.
Peki burada e, ne gibi faaliyetler var?
Burada iki buçuk kilometrelik ortalama bir saat süren bir parkurumuz var. Misafirlerimizi buradan alıyoruz. Arazide bir nolu faaliyet alanımıza götürüyoruz. Bu faaliyet alanımızda biraz evvel dediğim gibi öğleden sonra da zaten tanıtımını yapacağız. Barınak nasıl kurulur? Çadır olmadan hayatta nasıl kalınabilir? Sakatlanmalar, sakatlanmalarda ilk müdahalede, e, arazide ilk yardım, doğada ilk yardım, ondan sonra gemicilik bağları, e, aynı zamanda e, kamp malzemelerinin tanıtımını yapıyoruz.
Hı hı.
Airsoft silahlarını misafirlerimize veriyoruz. Arazi komple hedeflerle dolu ve burada hedeflerle birlikte bir adrenalin ve heyecanla bir atraksiyon yaşatıyoruz misafirlerimize. Kampın en üst noktasında bir çay kahve ikramımız oluyor. Dönüşe mütakiben tabii ki doğayı koruyoruz. Koruduğumuz için de bu sefer biz bir genel bir ormanı temizliyoruz. Herkes temizledikten sonra doğal barınağı alıyoruz. Doğal barınağı aldıktan sonra da Survivor parkuruna bitimine yarışmaya sokuyoruz. Halat çekmeyle birlikte biz parkurumuzu bitiriyoruz. Tabii burada birinci olan ve ikinci olan, üçüncü olanlara da Atlas girişimci olarak ödüllerimiz var.
Çok güzel. Ödüllerimiz? <laughs>
Ondan sonra onları da takdim ediyoruz.
Çay kahve ikram bize de oluyor mu hocam?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Zaten e, yukarı çıktığımızda öğleden sonra e, göreceksiniz.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, son olarak da sloganımızla kapatalım.
Evet. Doğada kal, hayatta kal.
Hayatta kal.